Hangi taraf ölür aslen? Ölüm ne uğursuz bir kelime. Aslında oldukça yanlış bir kelimedir ölüm. Çünkü ölen öldü kelimesiyle kalır. Ölümü yaşayan kalan değil midir? Terk eden mi yaralıdır, terk edilen mi? Ölüm gidene değil kalana verilen bir kelimedir bana kalırsa. Hüzündür, yaradır, bir eksiliştir. Ölüm dilsiz çığlıktır. Bir gün uyandığında o kişiyi görememektir. Bu yüzden acıdır, bu yüzden uğursuzdur. Ölen gittiği yerde belki de huzurludur. Peki kalan? Huzur nedir? Bazen birinin kollarıdır, kokusudur, nefesidir, sesidir. Ölümse bunları alan kelimedir. Ölüm kalana vurur. Bu yüzden ölüm aslında terk edilendir, kalandır. Ölümlü olan da bu yüzden insandır. Düşünsenize, karanlık bir odaya giriyorsunuz. Yatakta yatan ölüm. Kimi aldıysa hayat elinizden, onu koyun o yatağa. Nefes alırken zorlanıyorsun. Kirpiğinden akan yaşı kolunun manşetine hızlıca siliyorsun. Sesin çıkmıyor çoğu zaman. Çünkü ne diyeceksin? Ölme demekten başka. Ayakların titriyor. Yatağın yanındaki su bardağına uzanmaya çalışmasını izliyorsun. Su değişini duyup duymadığından bile emin olamıyorsun. Duyduğuna eminsin ama dudakları hareket etmediğinden tam da güvenemiyorsun. Suyu uzatıyorsun usulca. İçiriyorsun. Gözünü bile açamayışına üzüntüyle seyirci oluyorsun. Sarılıyorsun sıkıca ama korkmadan da edemiyorsun. Sanki kucağındaki bir bebek ve sen onu incitmekten korkar gibi bir hal takınıyorsun. Artık geç olduğunun farkındasın her şey için. Son kavga ettiğinizde özür dileyen taraf olmak için nelerini vermezdin? Ya da son zamanlarını beraber geçirmek için. Usulca başını sağa düşürüşünü izlemek zorundasın şimdi. Kalbinin acısına katlanamıyorsun. Bir çığlık yükseliyor dudaklarından. Yaşlara engel olamıyorsun. Sarılıyorsun sıkıca. Seni seviyorum demek için bile geç kaldığını fark ediyorsun. Ölüm onun dudaklarındaki bir gülümser gibi bir halle öylece duygusuzca yatması mı? Yoksa onun o halini gördükten sonra senin hissettiğin şey mi? Ölüm yok oluş değildir. Yok oluşuna seyirci olanların verdiği bir takma addır. Ölüm kalana denilmesi gereken fakat yanlış düşüşler sonucunda gidene verilmeye karar verilen bir kelimedir. Ölüm ağırdır. Dizlerinin tutmaması bu yüzdendir. Omuzlara düşen ağırlık, göz kapaklarındaki hissedilen yaştır ölüm.
Peki ya acı? Aldığım nefesin artık daha da zor olduğunu anlamaktır acı. Sevgisizlik değildir ama sevgiyi kaybetmektir bana kalırsa. Usulca ağlamaktır. Gerçi bazen çığlık çığlığa olmaktır. Yüreğim dilsiz çığlık. Usulca aldığım nefes haram. Kayboldum ben. Neredeyim? Hangi uçurumun kenarında hangi uğultuya eşlik ediyorum? Boşluğun bile kayıp olduğu şu zamanda zamansız gibiyim. Neredeyim? Yalnızım. Karanlığın içindeki ateş böceğini bulmak için çırpınıyorum. Uçurumdayım, körüm. Işığımı kaybettim. Karanlığımdayım. Yanıma gelin yağmur yağdığında. Yağmurda yürümeyi sevmem ben. Yürürken hep yalnızdım. Bu yüzden olsa gerek yağmur sevmeyişim. Sen gelirsen severim yağmuru. Senin getirdiğin her şey güzel gelir bana. Ya gidersen ama? Unutmamalıydım. Ölürsem unutulacağımı bilerek yaşamak zorundaydım. Düştüğümde yanımda kimse olmayacaktı. Olmadı da. Kendimi kendim kaldırdım ya da kandırdım. Belki de hiç kalkamadım. Kanadım, kalkmayı öğrendim. Uyandım sonsuzluk uykumdan. Gözlerimdeki perde kalktı. Aşkı gördüm. Nasıl da yanıldığımı kanıtladı kanım. Kanadıkça ayakta durmakta zorlandım. Her gece karanlıkta ancak kendim olabildim. Ben olabilirdim kimse yokken. Ağlayabilirdim. Gizlemeye gerek olmadan düşebilirdim. Ama unutmamalıydım. Sabah uyandığımda, güneş her bir zerreme dokunduğunda kendim kalkmak zorundaydım. Hangi taraf ölür aslen? Ölüm ne?